Fethiye'de buluşan Fenerbahçe taraftarları, 19 Temmuz'un özel anlamını taşıyan Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü coşkuyla kutladılar. Etkinlik, Fethiye Fenerbahçeliler Derneği tarafından düzenlenen özel bir programla gerçekleşti. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Hakan Safi ve Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın da katılımıyla yapılan etkinlik, sarı lacivertli renklere gönül vermiş birçok kişiyi bir araya getirdi. Programın açılış konuşmasını yapan Fethiye Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Cihan Ünal, Fenerbahçe'nin Türk sporuna ve taraftarlarına kattığı değerlerden bahsederek 19 Temmuz'un önemine vurgu yaptı.
Dünya Fenerbahçeliler Günümüz kutlu olsun. Bugün hem burada Türkiye'nin birçok yerinde ve dünyanın birçok ülkesinde Dünya Fenerbahçeliler Günü kutlanıyor. Hiçbir futbol kulübüne, spor kulübüne nasip olmayan bir takımız, bir spor kulübüyüz. Bu geceyi de düzenleyen sevgili başkanıma teşekkür ediyorum. Kurucu başkanıma teşekkür ediyorum. Buraya kadar gelen siz Fethiyelilere teşekkür ediyorum. Biz ne kadar büyük camiayız. Bize Fethiye, Fethiyeliler, Fethiye Sporlar hepsi bize destek oldular. Kongremiz vardı biliyorsunuz Haziran ayında. Size ne kadar büyük bir kulüp olduğumuzu birkaç örnekle anlatacağım. Bu sene 99 puan alaraktan Türkiye tarihinde belki ulaşılamayacak bir puan aldık. Ama her nedense şampiyon da olamadık. Rakibimiz şampiyonluğu 2 gün kutlanmadı. Bizim seçimimiz belki günlerce, haftalarca kutlandı. Dünyanın en büyük hocasını görüştük. Bize gelmesinin en büyük sebebi neydi biliyor musunuz? Sizlersiniz arkadaşlar. 35 milyon taraftarımız var dedik. İnanamadı. İnanamadı. Ya dedi, Portekiz'in nüfusu 12 milyon dedi. Bu nasıl bir iş dedi yani. Dedim Mourinho, tarihimize bak. Biz 117 yıllık bir kulübüz. Bir çınarız. Bu öyle bir kulübe geliyorsun. Sağ olsun bizleri daha büyük teklifler olmasına rağmen bizleri tercih etti. Sizleri tercih etti. Kulübümüz biliyorsunuz Haziran ayında olağan seçim yaptık. Çok medeni bir yarışma oldu. Sizler de bizleri desteklediniz. Çok medeni bir seçim sonucunda yine bizler galip geldik ve tekrar kulübümüzü 3 sene daha yönetmeye talip olduk.
Bugün bizim için çok özel bir gün. Dünya Fenerbahçeliler Günü.
Dünyanın neresinde bir tek Fenerbahçeli varsa bugün orada kutlama yapılıyor. Biz de Fethiye'deki Fenerbahçelilere bu ruhu yaşatmak, bir araya gelmek için böyle bir gece düzenledik. Tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum.
Başkanım, en büyük kulüp olduğu söyleniyor taraftar bakımından.
Biz bir dünya kulübüyüz. Biz en büyük bir iddiamız yok ama biz bir dünya kulübüyüz. Olimpiyat takımına en fazla sporcu veren spor kulübüyüz. Amatörlere en fazla değer veren kulübüz. Onun için biz dünyanın en büyük spor kulübüyüz.
Evet. Başkanım, taraftar gözüyle baktığınızda flash transferler var son günlerde. Maxim geldi. Bugün yine bir anlaşma oldu. Neler söylersiniz?
Transferleri başkan 2 yıldır çok gizli yürütüyor. İmza aşamasına gelmeden önce bilgi aktarmadığı için öncesinden çok haberimiz olmuyor. Ama güzel transferler yapıyoruz. Hocamız muhteşem bir hoca geldi. Bu sene inşallah o sene olur.
Teşekkür.